Herkese merhabalar. Oğlak Burcu ve yükselen Oğlaklar için Ocak ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Ve Oğlak burçlarını, yükselen Oğlakları Ocak ayında neler bekliyor? Birinci hafta gündemi, ikinci hafta, 3 ve 4. Aşkla ilgili gelişmeler. Eylemsel olarak neler olacak? Evet. Şimdi Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Bakalım Ocak ayının ilk haftasına nasıl bir enerjiyle başlamışlar ve gündemlerinde ne varmış? Su altılısı yani kupa altılısı arkadaşlar. Çocuklukla ilgili durumlar, çocukluk anıları, çocuklarla alakalı işler gündemde olmuş olabilir. Kimisi yani Oğlak, yükselen Oğlak veya Oğlak burcu birilerinin hayatlarındaki çocuklarıyla ilgili bazı gündemler söz konusu gibi görünüyor. Kimilerinin hayatında işte çocuğu yoksa hamilelik gibi durumlarda söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra geçmişteki bir durumdan bahsediyor olabilir. Bize çocukluk arkadaşınızdan, çocukluk döneminizdeki bir travmadan, çocukluk döneminizde yaşadığınız bir olayın, travmanın gündeme gelmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Ama bunun yanı sıra dediğim gibi çocuklarla ilgili konular, çocuk bekleyen oğlaklar veya yükselen oğlaklar, çocukları olan kişiler, bu konularla ilgili gündemleri var olmuş gibi görünüyor. Aşkla ilgili hava kralı bize İkizler, Terazi, Kova burcu birinden bahseder ama bahsetmek zorunda değil arkadaşlar. Çok daha kararlı, çok daha cesur, mantık odaklı, ne istediğini bilen ve harekete geçmiş olan bir kişiden bahsediyor olabilir. Bunun yanı sıra kılıçlar arkadaşlar bize biraz agresiflik verdiği için belki şu sıra uzaklaştığınız, mesafeli olduğunuz, belki de duygusal anlamda biraz soğuduğunuz partneriniz veya partnerin size karşı bir tutumu olmuş olabilir burada. Kırıcı bazı şeyler de söylenmiş gibi duruyor. Eylemsel olarak da su sekizlisi geldi. Kupa sekizlisi. Burada arkadaşlar kupa sekizlisi, yani sanki buradaki yine su altılısı, kupa altılısı olduğu için yani duygusal anlamda biraz böyle çökmek demeyeyim de çok duygusal hissettiğiniz, böyle anaç hissettiğiniz, annelik duygularınızın kabardığı, ben artık anne olmak istiyorum deyip de sizinle belki ciddi bir şey düşünmeyen insanı hayatınızdan çıkarmak veya onunla böyle bir konuşma yapmak, İşte bir şekilde kendinizle, annelik duygularınızla ve içgüdünüzle ben artık evlenmeliyim dediğiniz, çok daha kararlı bir şekilde hareket ettiğiniz, aşk hayatınızda en azından belki ipleri kestiğiniz birçok kişiyle, toksik ilişkilerinizle bitirdiğiniz durum söz konusu olmuş olabilir burada eylemsel olarak. Bakalım ikinci haftaya. Başrahibe Azize kartı geldi ikinci hafta. Bakın arkadaşlar, Azize kartı yine bize bir anneden ve annelikten bahsediyor olabilir. Bunun yanı sıra sabırlı olmaktan, harekete geçmeden önce biraz daha olgun ve mantıklı, sabırlı davranmaktan bahsediyor bize. Elinde kitap olan bir resim olduğu için burada kimileriniz belki de eğitime devam ediyorsunuz, bir eğitim alıyorsunuz, okuyup araştırdığınız bir şey var veya üzerinde çalıştığınız bir tez, proje, yüksek öğrenim, bazı durumlar söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili durumlar ikinci hafta gündemde gibi görünüyor. İşte sınavlar, eğitimler, çalıştığınız bazı projeler vesaire. Bunun yanı sıra eğer annelikle ilgili bir durum varsa bunları okumak, araştırmak, belki çocuğunuzun eğitimiyle ilgili veya çok daha sağlıklı yetiştirmek, ruhsal anlamda ona iyi hissettirecek şeyler yapabilmek için çok daha güzel şeyler vaat edebilmek için bir şeyleri okuyup araştırmak durumu da söz konusu olabilir burada. Bakalım aşkla ilgili, bakın yine hava uşağı geldi. Yine kılıç. Yine bir tartışmadan, münakaşadan, uzaklıktan, bir şeyleri böyle düşüncesizce ağzına geleni söylemekten bahseder bize. Belki böyle bir şeyle karşılaştınız, biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Çocuklarınızın hatırı için belki susuyorsunuz. Kimisi için böyle bir durum olabilir. Veya işte kiminiz uzun zamandır birliktesiniz, çocukluğumdan beri tanıyorum deyip de bir şeyleri artık böyle kavga gürültü de olsa sabretmeye çalışıyor olabilirsiniz. Bunun yanı sıra dediğim gibi çok daha kararlı bir ilişkiye doğru anne olmakla ilgili bazı durumlar yaşayacak olabilirsiniz. Eylem kartında da su ikilisi geldi. Kupa ikilisi, birleşme, bir araya gelme, affetme, affedicilik. Zaten bir şey yaşanmış, bir kalp kırılmış, tartışma olmuş. Bununla ilgili bir affetme, affedecek olan da sanki sizsiniz. Çünkü burada Azize kartı hani size çıktığı için sizmişsiniz gibi, siz alttan alacakmışsınız gibi. Ya da zaten hali hazırda sabrettiğiniz, ben zaten affettim ama yine aynı şeyi yaptınız dediğiniz bir şey varsa da bu kişi artık daha sağlam bir şekilde, daha ciddi bir özürle veya aklı başında gelecek, daha kararlı gelecekmiş gibi görünüyor burada. Yani bir barış durumu var eylemsel olarak. Bir araya gelme, Birlikte bir ilişkiye başlama, ilişkinin samimileşmesi, affetme, barışma durumları söz konusu. Üçüncü haftaya ateş üçlüsü kartıyla başlıyorlar gündemlerinde. Kendi planları, programları, kendi hayatlarıyla ilgili bazı düşünceler, bunun üzerine kafa yormak, bunlarla ilgili belki bir şekilde aksiyon almak, bolluk bereket kartı da olabilir aynı zamanda. Yine sabırlı olmanızdan bahsediyor. Bir şeylere arkanızı dönüp sabırlı olmalısınız. Zaten arkanızı döndüğünüzün farkında olan partner de olabilir. Kendi önünüze bakmaya başladığınız zaman aklı başına gelecek de olabilir bu kişinin. Aşkla ilgili de hava dörtlüsü geldi. Bakın yine havalar, hep kılıçlar geliyor. Bir soğukluk, bir mesafe durumu var. Bu mesafe fiziksel bir mesafe olabilir ya da işte soyut anlamda bir mesafe, kalplerin uzaklaşması durumu söz konusu olabilir. Bir şekilde tartışma, münakaşa yine 3. haftada kendini gösteriyor. Bir şekilde burada barış var ama sanki affetmeniz gerekiyor, evet, ama belki de bu affettiğiniz şey sizin artık yeter dediğiniz bir şey de olabilir. Yani siz belki de soğudunuz, tamam affettim, tamam yine barıştık, yine ben sabrettim ama ben artık soğudum dediğiniz bazı durumlar olabilir. Burada aynı zamanda depresyon kartıdır arkadaşlar. Bir nevi 3. hafta depresyona girecek olanlar ya da aşkla ilgili bir durum, işte ayrılık, kırgınlık dolayısıyla zaten depresyonda olan kişiler de olabilir. Kendini kötü hisseden, dua eden, bununla ilgili belki barışmak için dua eden, bana arkasını döndü deyip de barışmak için siz veya karşı taraf dua ediyor olabilirsiniz. Eylemsel olarak ateş beşlisi, değnek beşlisi geldi. Yine bize bir iletişimden bahsedebilir. Atağa geçmekten, harekete geçmekten bahseder. Rakiplerden bahsedebilir arkadaşlar. Rekabetten bahsedebilir. Bir şekilde yaşayacağınız bazı durumlar sizinle rakip olan, size kendi kendine <laughs> rakip olmaya çalışan kişilerin yarattığı bazı olumsuz durumlar olabilir. Burada. Ama yine de tutku kartıdır. Sanki yine bir tutkuyla bir araya gelme durumu söz konusu gibi görünüyor. Bakalım 4. hafta para dokuzlusu. Bakın yine beklemeniz gerekiyor. Yine sabretmeniz gerekiyor. Arkanızı dönüp Kendi ağırlığınızın, kendinizin farkında olarak bir şekilde beklemede olmanız gerekiyor. Burada her kart bana yani şu 1, 2, 3, üçü de beklemeniz gerektiğini söyledi. Evet, barışmak istiyorsunuz, bir araya gelmek istiyorsunuz, tutkulusunuz, dua da ediyorsunuz ama çok kırılmışsınız, çok kalbiniz kırılmış. Bunun için her ne kadar siz affedecek olsanız da adımı atacak olan siz olmayın lütfen. Bekleyin, karşı taraf gelsin. Ondan sonra zaten affedip affetmemeye karar verirsiniz. Çünkü biraz da uzaklaşmış gibi görünüyorsunuz. Aşkla ilgili toprak yedilisi geldi. Para yedilisi. Burada yani birçok kişi arkasını dönüp gidecekmiş gibi hissettim ben. Ya da burnunu sürtecekmiş gibi. Bir şekilde pişman olan, üzülen bir karşı taraf var. Çok zihin çalıştırıyor. Acayip sizi düşünüyor veya siz işte. Lütfen iki taraflı dinleyin. Ama o gitti ben bittim dediğiniz bir şey var. Veya karşı taraf diyor ki ben ne yaptım? Nasıl kaybettim? Kimi kaybettim? Aslında seviyorum. Aslında birlikte olmak istiyorum. Aslında o benim azizem. Gelecekle ilgili planlarım onun üzerine zaten. Ama neden böyle oldu? Neyi başaramıyorum? Neyi beceremiyorum dediği bir durum yaşanıyor olabilir. Ve sanki burada toprak yedilisiyle belki işte gelip affet beni dediği durumlar söz konusu. Eylemsel olarak imparatoriçe geldi. <laughs> Affetmeyecek olan çok kişi var arkadaşlar burada. Onu söyleyeyim. Pek affetmeyi düşünmüyorsunuz. Zaten kalbiniz çok kırılmış, çok üzülmüşsünüz. Ya affetmeyeceksiniz ya da burnunu çok güzel sürteceksiniz. Bundan sonra ben ne istiyorsam o olacak dediğiniz bir enerjide de olabilirsiniz. Ben bu artık ilişkiyi böyle istiyorum dediğiniz bir noktaya da gelecek olabilirsiniz sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Yani buradaki durum, buradaki kalp kırıklıkları, yaşanan üzüntüler sizi aslında imparatoriçeye doğru getirmiş. Kendinizin bir farkına varmışsınız. Ne istediğinizin bir farkına varmışsınız. Karşı tarafın size yaptığı haksızlıkları görmüşsünüz. Hak etmediğinizi anlamışsınız. Yokluğunuz karşı tarafa büyük bir üzüntü olmuş. Ve bu kişi barışmak istiyor mu? Evet istiyor. Bununla ilgili zihin çalıştırıyor, dua da ediyor.
Biraz sizden de bekliyor ama burada kartlar size dedi ki eğer böyle bir senaryonuz varsa siz eğer kırılan taraf sizseniz, kıran değil de kırılan taraf sizseniz ağırlığınızı korumalı ve onun bir adım atmasını beklemelisiniz. Adım attıktan sonra da imparatoriçeliğinizi korumalısınız dedi. Ve şimdi Oğlak ve yükselen Oğlaklar Ocak ayında neyin farkında değiller ya da neyin farkında olmalılar? Gücün kötüye kullanımı. Şimdi arkadaşlar burada ben şunu hissettim. Sizin sevginizden emin, sizin onunla olmanızdan emin, barışacağınızdan emin bir partner. Nasıl olsa benim deyip, nasıl olsa benden ayrılamaz deyip, nasıl olsa beni bırakamaz deyip de bunun rahatlığı ve rehaveti içerisinde olabilir. O yüzden böyle korkusuzca, pervasızca davranıyor olabilir. Lütfen onu terk edebileceğinizi, onu bırakabileceğinizi, onsuz da bir hayat yaşayabileceğinizi gösterin, hissettirin. Çünkü buradaki güç biraz kötüye kullanılıyor gibi. Evet, bakalım kuantum kartlarından da bir olası gelecek alalım. Oğlak ve yükselen oğlaklara. İleri geri bakar mısınız? İleri geri. Geliyor. Burada mısın? Hala benimle misin? Hala beni istiyor musun? Bir bakayım. Okey. Demek hala buradasın. Beni seviyorsun, beni istiyorsun. Tamam, ben biraz daha takılayım, gelirim tekrar. İleri geri oynayan, ilişkide git gel yaşayan, yaşatan bir kişi, kişiler söz konusu burada. Buraya bir şey çekmek istedim ama ne çekeceğimi bilmiyorum şu an. Neden ileri geri yapıyor bu kişi? Bu kişi neden ileri geri yapıyor? Çünkü daha şifalanması, iyileşmesi gereken bazı şeyler var arkadaşlar. Nedir bunlar? 7. çakra. Kıskançlık. Bu kişinin veya sizin ileri geri yapmanızın sebebi daha iyileştiremediğiniz bazı konular var. İster ilişkinizle ilgili, ister kendi ruhsal durumunuzla ilgili. Karşı taraf da aynı şekilde. Bir şeylerin iyileşmesi lazım. Ne iyileşmesi lazım dediğimde bana 7. çakrayı verdi arkadaşlar. Belki kendince böyle bir şeyleri hazır hissetmiyor. Zihnini böyle olumsuz çalıştırıyor. Bazı korkuları var. Yaradana bırakamıyor. Akışa bırakamıyor kendini. Bunun iyileşmesi lazım. Bu siz de olabilirsiniz. Lütfen niye ona göre düşünün. Bir de kıskançlık kartı geldi. Kıskandığı için, sizi kaybetmek istemediği için gelip daha sonra da kendi hazır olmadığı için geri giden bir kişiden bahsediyor olabiliriz.
Kıskançlıklarınız da bu kişiyi ileri geri durum yaratıyor olabilir. Burada. Peki bir işaret kartı alalım. Yükselen Oğlak ve Oğlak burçlarına Ocak ayı için bir işaret olsun. İletişim. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler kullan. Doğru iletişim kurmaya niyet et. Bu ay demek ki doğru iletişim sizin için çok önemli arkadaşlar. Doğru iletişim kurmaya niyet edin lütfen. Kendimi doğru şekilde ifade ediyorum. Olumlaması yapabilirsiniz. Doğru iletişim kurmaya niyet ediyorum diye ara ara kendinize tekrar edebilirsiniz. Burada. Evet, bir aşk mesajı alalım şimdi. Ocak ayı için. Kişisel koruyucu meleğinden yardım al dedi. Burada arkadaşlar zaten dua etmekte olan kişiler vardı. Meleklerden de yardım isteyin. Burada şifalanması gereken şey neyse, bu ilişkide ileri geri yaşamanıza sebep olan şey her neyse, anda şifalanmasına niyet edin. Meleklerden yardım isteyin. Görmediğiniz, farkında olmadığınız, anlayamadığınız durumların kolaylıkla, rahatlıkla ve şifayla, sevgiyle iyileşmesine niyet edin arkadaşlar. Bir tane daha çekesim geldi. Dua et, bakar mısınız? Cevap vermiyor. Sadece dua et diyor. Meleklerden yardım al, dua et. Peki, daha fazla zorlamayacağım. Bir tane cümle seçeceğim. İster partnerinizden olsun, isterseniz Ocak ayında size rehberlik edecek bir cümle olsun. Maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum. Belki de kiminiz için de bu ileri geri yapmasının sebebi maddi sıkıntılarla alakalı. İlişkinin sorumluluğunu almakla alakalı, evliliğin sorumluluğunu almakla alakalı. Çünkü bunlara biliyorsunuz maddi konular bir nevi de. Bu konularla ilgili bazı sıkıntıları olmasından dolayı git gel yaşayan bir partnerden bahsediyoruz burada. Evet, sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar için açılımımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.